Sendikalı kadınlarımızın sendikacı kadın olması noktasında bu anlamda daha da e, hak, emek ve özgürlük mücadelesinde e, güçlü pozisyonlarda bulunmaları için e, yüreklendirici çalışmalar, eğitici çalışmalarla e, bu anlamda omuz vermeye devam ediyoruz. E, engelliler boyutuyla da yine aynı şekilde bir farkındalık üretiyor. Engelli hakları rehberi yayınlayarak onlar hakları nasıl arayacaklar, hangi konularda hakları var, bunu e, bilirlerse insanlar hakkını arayabilirler, değilse söylenenlere rıza gösterirler. Bunu ortaya koyduğumuz gibi bugün İz Bırakanlar programıyla engellilere ilişkin e, yeni bir farkındalıkla birbirimizi anlamak konusunda nitelikli bir çalışmayla tekrar bir aradaydık. Bu çalışmalar devam edecek ama sendika olarak bizim hayata kattığımız boyutuyla e, başlangıçta da ifade ettiğim gibi e, temel hak ve özgürlüklerin teminat altına alınması konusu bizim açımızdan önemli. Birçok noktada biz bu konuda temel hak ve özgürlüklerin temini noktasında örgütlü gücümüze çok şeye vesile olduk. Bunun yanında e, emek mücadelesinde bin yedi kazanım diyerek özlük haklarına ilişkin birçok kazanımı, e, ekonomik haklara ilişkin birçok kazanımı e, örgütlü mücadelemize aldığımız gibi kayıt altına alarak yarın ilişkin yolculuğumuzda da önemli bir hareket noktası oluşturmuş olduk. E, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır demiş, demiş olmak için söylüyorum.
Tahmin
Ülkenin demokratikleşmesi noktasında, korku tünelinden çıkması noktasında, bir daha darbe sistematiğinin çalıştırılmaması, aklına esenin bir daha darbe yapmaya kalkmaması, ham demokrasinin tam demokrasi olması, Türkiye'nin dışa yönelik atılımlarla uğraşması, içeriden enerjisini tüketmemesi konusunda da biz bu konuda memur olarak hep haysiyetli bir yerde durduk. Millet iradesinin yanında durduk. Hiçbir zaman vesayetçilerin, darbecilerin yanında yer almadık ve hep kritik zamanlarda da önemli pozisyonlarda bulunduk.
Rol aldık.
Çünkü geçmişte Türkiye bunun acısını yaşadı. Emek örgütlerinin sağlıklı bir yerde durmaması ve darbecilerin oyundaşı, yandaşı olması dolayısıyla Türkiye'de demokrasinin e, e, dibe çöktüğü yerler olduğu gibi ekonomik olarak da tamamen saplandığımız zeminler yaşadık. Bu açıdan bizim varlığımız e, hem yeryüzündeki mazlumlar açısından bir, burası onların bir sesi, bir mikrofonu, hem Türkiye açısından bu anlamda e, varlığımız önemli. Hem kamu görevlileri ve memur emeklileri açısından, emekçiler açısından varlığımız son derece kıymetli.
Kritik.
E, bu açıdan çalışmalarımız devam edecek, gayretlerimiz devam edecek. E, hem e, kadınlara yönelik, hem e, gençlere yönelik, hem emeklilere yönelik, hem de Dünya e, Engeller Günü olması vesilesiyle engellilere yönelik farkındalık üreteceğimiz, hayatlarını kolaylaştırabileceğimiz erişebilir binalar, erişebilir kurumlar, erişilebilir e, mekanlar konusunda üzerimize düşen gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Düzeyde. E, peki şu an gelecekteki planlarınız nelerdir mesela başkanım memur olarak? Dünyada üç Aralık günüydü. Ne söylemek istersiniz engel kardeşlerimize, bizlere?
Bizim bir defa e, gelecek proje, projeksiyonumuz şu, e, engellerle ilgili. On, e, bu arkadaşlarımızın yapacakları nitelikli mutfak çalışmaları, sonuç alabilecek e, geliştirilen e, mutfak çalışmalarıyla birlikte e, Mevzuatta yapılacak değişiklikler, düzenlemelerde yapılacak bu anlamda farklılıklar e, başta olmak üzere kurumların zorlanması, mevzuat bulunduğu halde gereğinin yapılmadığı yerlerin baskılanması konusunda biz örgütlü gücümüzle hep bu baskıyı üretmeye devam edeceğiz. Ee, bazen mevzuat var ama e, uygulama yok. Biz uygulamanın olması konusunda örgütlü gücümüzü bu anlamda e, kullanmak ve baskılamak istiyoruz ki bir an önce uygulansın, yoksa e, mevzuat yazılı duruyor, sorun devam ediyor. Herkes gözünü kulağını kapatıyor ve e, hayat engelliler için yaşanmaz halde devam ediyor. Bu açıdan engelli istihdamı konusunda istihdamın artırılmasını istiyoruz bir. E, mevzuat boyutuyla engelli mevzuatlarında bu anlamda onların hayatını kolaylaştıracak mevzuatta e, maksimumu kullanmak, minimumla idare etmek değil, maksimumu kullanmak için bu anlamda mutfak çalışmalarıyla e, bu süreci zorlamak istiyoruz.
Başkanım son sözünü abi tekrar.
İki, kurum ve kuruluşların e, engelli erişimi konusunda uygun hale getirilmesi, şehirlerin bu anlamda engelliler için uygun hale getirilmesi ve e, engellilerin de bir bütün olarak görülmesi, sadece görme engelliler, sadece duyma engelliler gibi e, yapılan çalışmaların bu anlamda e, bir tarafı rahatlattığını ama diğer tarafı da görmezden geldiğini görüyoruz. Bu açıdan tamamı için erişilebilir kurumlar, erişilebilir şehirler, erişilebilir mevzuat ve hayatı kolaylaştırabilen bütün düzenlemeler, bütün amacımız, gayretimiz bu. Bunun için çalışıyoruz. Bugünkü toplantıda hayata biraz farklı baktık ee, ve sunumu yapan e, akademisyenlerimiz, e,
Ayhan.
Başkanım.
engelli mücadelesi